Merhaba, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün annemlerdeyim. Buradan bir video açılışı yapıyorum size. Ee, annem sabah bir makine çamaşır yıkayıp asmıştı. Ben de şimdi ikinci makineyi e, asacağım buraya. Çamaşır asma işini bitirdim. Şimdi aşağıya ineceğim. Ee, annemin evinde güne başlangıcımı short video olarak, kısa video olarak paylaştım. İsterseniz izleyebilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Şimdi aşağıya ineceğim. Gidiyorum. Aşağı inmeden erişteleri göstereyim size dedim. Ee, bu oda kardeşimin odası. Kullanılmıyor yani. Kardeşim tatile geldiğinde kullanıyor. Annem de buraya sermiş erişteleri. Çok güzel erişteleri kesmiş incecik. Sağ olsun bizi de düşünüyor. Bize göre de kesiyor. Sadece kendine göre kesmiyor. Şurada da tarhanalar var. Ee, Ecrin çok seviyor tarhanayı. Ee, o yüzden tarhana döküyor her sene taze taze. Ellerine sağlık, sağ olsun. Allah razı olsun. Anne hakkı ödenir mi bilmem. Bence ödenmez de. <laughs> Lafın gelişi bilmem. Mis gibi de kokuyor tarhana. Şu tableti de aşağıya indireyim kızıma. Anneannesinin telefonunu yine hapse aldım çünkü. Ortaklaşa kullanıyorlar telefonu vallahi. Ecrin Rana uyudu. Benim de ara öğün saati. Normalde içmiyorum çünkü şeker ve süt tozu var. Ee, ama bugün biraz diyete kaçamak yapacağım. Arka cam balkon o kadar güzel bir ambiyansa sahip ki şu saatlerde, günün şu saatlerinde. Annemle birazcık Ecrin de uyurken e, baş başa sohbet edeceğiz, keyif yapacağız. Hemen kahvelerimizi yapıp cam balkona geçiyorum. Ecrin Rana ile beraber mutfaktayız. Ne yapacağız kızım?
Porta.
Evet, poğaça yapacağız. Unumuzu ve yağımızı koyduk. Un ve yağ güzelce yoğuracağım.
Evet.
Şimdi şekerimizi ve tuzumuzu dökecek Ecrin. Evet.
Bunu I W C
Dök bakalım. Yumurtamızı döküyor Ecrin.
Son olarak da mayamızı ekleyeceğiz içerisine.
Burada mı ya?
Sıcak annem bu.
Mayayı ben döksem mi acaba?
Sıcak aşkım bu.
O patlıyor.
Şimdi hamurumuzu yoğurduk. Eldivenimi çıkarıyorum. Kapat bakalım anneciğim kapağını ağzına, ört güzelce. Evet. Şimdi biraz hamurumuzun mayalanmasını bekliyoruz. Daha sonra şekil vereceğiz ve fırına gidecek. Şimdi size Ece'nin yerini de göstereyim bir. <laughs> Mutfak güzelim benim.
İşte şey oldu mu, bir şey oldu. Oldu nasıl?
Sana çikolatalı uyar mı?
Ya, ya, anne bir tane, anne bir tane alabilir miyim?
Ben şöyle bezeledim. Hayır, alamazsın, olmaz. Şu an poğaça yapacağız.
Anne bir tane, lütfen.
Hayır, sen üstlerine yumurta süreceksin. Bekle, sepet şeye koyalım.
Tamam.
Tepsiye koyalım. Şöyle bezelerimizi.
Ben büyüdüm, su içebilir miyim?
Ama şu an veremem ki.
Neden?
Nasıl vereyim şu an?
Bilir miyim? Bir tanesini.
Anneciğim, iki tane yeter mi çikolata?
Doymayın.
Gerisini sade yapalım mı?
İki tane.
Yeter mi işte iki tane?
Evet.
Hı?
Yeter iki tane. Sadesini de yap.
Sade yapalım değil mi bunları?
Evet. Hmm.
Ne oldu? Yedin mi?
Gizlice yedim.
Ye.
Yani olmadı ki daha bak. Bir tane tadına bakayım. Birazcık tadına baksam.
Bunu da açtık. Fırın şu an ısınıyor. yüz seksen derecede pişireceğiz poğaçalarımızı. Böyle Ecrin'le arada mutfağa girip aktivite yapıyoruz. Hem Ecrin'in el becerisi artıyor hem de zaman geçirmiş oluyoruz kızımla. Bugün de annemin mutfağında yaptık. Şu yuvarlakları sade yaptık. Diğer üç tane de Ecrin için çikolatalı yaptık. Nutella koyduk arasına. Hadi annem hadi.
Tamam bir dakika.
Ben doğayı çok seviyorum ya. Renkleri çok seviyorum. Yeşilliği çok seviyorum. Şu çiçeklerin güzelliğine bakın. Zeytinlerimiz de büyüdüler. Siyahlaşmasını bekliyoruz toplamak için. Böyle ara ara siyahlaşanlar var tabii. Kızımın poğaçaları kabardı. Kızım çok şanslı ve nasipli demek ki. Harika gözüküyorlar şimdiden. Güzelce kızardı. Biraz yumurtayı fazla sürdük ama e, Ecrin Rana sağ olsun ben sürdüm, ben de süreceğim diye tutturdu. Bir tur da o sürdü. Ama evin her yerini koku sardı. O kadar güzel koktu. E, diyetteyim ben, yiyemediğim için <laughs> belki de beni o kadar çok etkiledi. Şimdi şöyle tabağıma alacağım. Şimdi Ecrin Rana anneannesiyle parka doğru gitti. Geldiğinde e, sevinecek, bunlar pişmiş görecek. Çünkü o giderken e, fırına henüz daha yeni koydu. Unuttu bunları, gitti. Babam zeytinden geldi. Zeytinler toplanıyor. Eve de iki kasa zeytin getirmiş şimdi. Benim kızım zeytinleri ayıklıyor. Kendine zeytin kuracak. Değil mi anneciğim?
Kızımı da göstersene.
Burada ayırıyoruz. O yerim senin o ciddiyetini. Bu sene zeytinler Ecrin'den. Ecrin'in anneannesi yeşil zeytinlerin bir kısmını bütün olarak kuruyorlar.
Ne yaptın? Bitti bitti.
Üzerine. Anne o küp şekeri asitinden gelsin diye.
Asitini alsın diye. Şuna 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 atacağım. Hı.
Birazcık da bana
Ya bir dur sen dur sen.
Annem sen koyamazsın.
koyalım.
Dökülür.
Ya ben de bana ben de yapabilirim. Ben de yapacağım ben.
Kız sen yapaman yapamam.
Yaparım biber. Biber anneanne ben de.
Saat on. Biz burada zeytin yapıyoruz.
Ben de bunu yapacağım.
Ecim verir misin güzelim?
Ecrin, onlar çocuklara göre değil ki anneciğim.
Ama anne ya.
Bak anneannem kendisi de yapamıyor, dökülüyor.
O zaman ben yapayım.
Kız.
Aferin kızıma.
Bunların üzerini suyla dolduracağız ve kapaklarını kapatıp kenara alacağız. Yeni günden herkese günaydın. Bugün yine annemlerdeyim. Güne saat dokuzda başladık. Ecrin Ana'yla ikimiz aşağıya indik. Annem yukarıları topluyor. Ben de bu arada aşağıda pencereleri açtım. İçeriği havalandırıyorum. Alt katı süpürdüm. Sehpaların falan tozunu aldım. Şimdi çay suyunu koyuyorum kahvaltı için. Çöp atmak için dışarı bahçeye çıkmıştım. Çıkmışken bir açılış yapayım bugüne dedim. Bugün buranın pazarı, kıyafet pazarına gideceğiz. O zaman güne başlıyoruz. Enerjik ve keyifli bir gün olsun bugün. Herkese e, güzellikler getiren bir gün olsun. Ben paraşüt istiyorum. Eve geldik, bütün gün dolaştık, çarşı, pazar, market demedik, elek demedik, <laughs> yer bırakmadık, gezdik, tozduk, geldik. Ecrin yolda uyudu tabii, uykuyu aldı. Eve gelince uyandı. Hemen birer kahve yaptık, kendime double yaptım. Anneme küçük yaptım. Burada da kızımın sodası ve bisküvisi var.
Bana bu.
O da keyif yapıyor şu an, dinlenmeye geçtik. Kahvelerimizi içeceğiz. Ee, çok da yorulduk. Acayip yorulduk. Kahve içip biraz dinlendikten sonra yemek hazırlığına girişeceğiz. Akşam evime geçiyorum. Ee, bugün burada son günümdü. Ee, akşam evimdeyim. O halde ben videomu kapatıyorum ve yayını hazırlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.